En büyük sıkıntı şu tanımları doğru yapmak. Yani marka olmak,
Evet.
ürettiğinin, ürettiğin ürünü algısını yaratmak mı yoksa perakendecilik mi? Şimdi ben bunu tam söyleyecektim, siz girdiniz. Bunun tanımını iyi yapmak lazım. Yani marka, mağaza açalım, marka olalım, bu mağazaları perakendecilik sektörüyle satalım der isek bu bence apayrı bir iş.
Yok yok. Önce o algıyı oluşturabilmek tabii.
Bu çok farklı bir iş. Bu üreticilikle bağdaşmayacak, tamamen ayrı bir organizasyonla yönetilecek bir iş.
Kesinlikle öyle.
Evet. Ama Turkish Towel, yani Türk havlusu, Türk markası, Denizli markası, marka diyerek bunu kastediyorsak, yani algıyı kastediyorsak, evet Denizli bunda başarılı. Ama genelde yani bunlar e, Denizli'de konuşulduğunda, işte e, Denizli'nin ileri gelenleriyle konuşulduğunda hep şu söyleniyor. Yani Denizli marka olmalı. Markalar yaratmalıyız. Ya markalar yaratalım da biz bu işi mağazacılıkla, perakendecilikle çözeceksek, bu anlamda bir markadan bahsediyorsak bu apayrı bir iş.
Apayrı bir şey. Tabii.
Ve çok zor da bir iş.